Herkese merhaba. Bugün sizinle Turkish Boy ve biz bugün yopmail hesaplarına devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir hesap, biliyorum noob'tan bir hesap. Ama hiç Brawl Pass ilerlememiş. Siz Brawl Pass'i ilerleyin. Yani görevleri de açarsınız yani. Yani çok çok az kaldı görevlerin açılmasına. Yani siz kasın bu hesabı, bir şey yapın işte. Yani ben ne yapacağım bu hesabı? Sonuçta siz kasarsınız. Direktman yapmayı size gösteriyorum. Ne? Laz Ali. Vay be. Laz Ali hesabıymış direktman. Yopmail hesabı penyez@yopmail.com. Böyle bir yopmail var. Yani biraz klasik. Her zaman saçma uyduruk bir şey. Gördüğünüz gibi böyle bir hesap. Gelin, alın, kullanın, bir şey yapın. Hoşçakalın.